Bugün gözümüz, kulağımız, gönlümüz, kalbimiz Adıyaman'da dedik. Orada İSİAS davasının altıncı duruşması görüşülecek. Biz deprem gerçeğiyle çok acı bir tecrübeyle yüzleştik ve canlarımızı verdik altı Şubat depremlerinde Türkiye'deki. Deprem o zamanlar gündemimizdi. Ne kadar hazırız biz burada olası bir depreme tartışmalarını haftalar boyu yaptık. Yapı stoğunu da, yeni yapılan binaları da bir ada ülkesi olmamız özelinde de farklı boyutlarıyla da haftalarca gündemde tuttuk ve konuştuk. Ancak ardından daha pek çok konuda yaptığımız gibi güncelliğini yitirdi konu. Bir anlamda belki de demode oldu diye mi düşünüyoruz? Ee, ne kadar hazırlıklıyız konusu hala bence gündemde olmalı. Son dönem yaşadığımız bölgedeki depremlerle de varlığını bize hissettiriyor. Tüm bunları konuşacağız. Stüdyoda konuğum olacaktı. Ee, Jeoloji Yüksek Mühendisi Mehmet Necdet, Yer Bilim Mühendisleri Odası Başkanı aynı zamanda. Ama malum trafik koşulları, evden merhaba deyin hocam bize dedim. O da kırmadı. Stüdyoda sizi başka bir gün ağırlayacağım ama hoş geldiniz yayına Mehmet Necdet. Peki biz Biz Biz, biz duyamıyoruz hocayı. Peki arkadaşlarım bir baksınlar ve tekrar alalım. Ee, az önce de belirttim, biz e, çok ağır bir e, tecrübeyle, deprem gerçeğiyle yüzleştik. Bugün de İSİAS'ta e, olacak, İSİAS davasının altıncı duruşmasında olacak gözler. Fakat o bir taraftan karara varacak bir e, iki gün yaşatacak bize. E, karar çıkmasını bekliyoruz ama deprem gerçeğiyle yaşamak konusunda altı Şubat'tan bu yana geçen sürede biz bir arpa boyu yol kat edebildik mi? Gerek bilinç, gerek yapıların, hem mevcut yapıların hem bundan sonrakilerin durumu, depreme hazırlık, sivil savunmanın, itfaiyenin ve diğer unsurların güçlendirilmesi noktasında az önce duyamamıştık Mehmet Necdet'i. Hocam günaydın, tekrar duyabilecek miyiz acaba şimdi sizi?
Hocam duyamıyoruz sizi. Peki arkadaşlarım alsınlar. Bugün e, bazı günler böyle <laughs> olur. E, bir sıkıntı oldu mu? Ardı ardına gelebilir. Bugün de e, Mehmet Hoca'yı e, stüdyoda ağırlayacaktık. E, trafik e, problemi e, hayatımızın her alanında kendini gösteriyor. E, aynı gerekçeyle stüdyoya e, vaktinde ulaşamayacağı için evden alalım siz dedik ama evlerinizi birer stüdyo şekline getirmeye çalışıyoruz. Böyle pratik çözümler yaratalım diye her zaman başarılı olamıyoruz maalesef. Şimdi bunun bir ceremesini yaşıyoruz. Mehmet Hoca'yı biz duyamıyoruz. O bizi duyuyor maalesef ki. Oysa ki hazırlıklar yapılırken her şey tamamdı. Ben de buradan şahidim. Eğer duyamayacaksak başka bir güne alacağız gibi görünüyor maalesef. Bağlantıyı yapamayacağız ama son bir kez de denemek isterim. Arkadaşlarım hazır mı acaba? Siz bir denemesini yapın ve ardından ben merhaba diyeyim isterseniz. Peki, şimdi biz elbette ülkedeki depreme hazır olma halini bu hafta, hatta geçtiğimiz hafta Müteahhitler Birliği'nin yaptığı açıklamayla bir kez daha gündemimize aldık. Eş zamanlı olarak da bölgede kimi depremler yaşanıyor idi. Şimdi bu depremlere yönelik olarak bilim insanlarının, jeoloji mühendislerinin kimi açıklamaları var ve onlar diyorlar ki bunlar öncü depremler olabilir. Şimdi bir taraf bu korkunun halka yayılmasında olumlu bir etki olmadığını söylüyor. Diğer taraftansa bunların tam da hazırlık yapmak için uygun bir zemini hazırladığı yönünde yapılan yorumlar var yine. Bilim insanlarının sözüne daima kulak kabartmış yayınlarımda hep onların rehberliğiyle hareket etmeye çalışmışımdır. Dolayısıyla yine öyle yapmaya çalışıyorum. Ne korku yaymak amaç ne de bir başkası, tam tersine böyle bir gerçek varken buna hazırlıklı olmak bağlamında neler yapılabileceğini konuşmak daha fazla aslında yapmaya çalıştığımız. Çünkü biz acı bir tecrübeyi maalesef kendi sınırlarımız dışarısında, dışında ama sonucu bizi en ağır şekilde etkileyecek biçimiyle yaşadığımız için depremle yatıp depremle kalktığımız aylar geçirmemize karşın bugün hala konteyner sınıflarda eğitimlerine devam eden çocuklar olduğu için okullarda kamu binalarının yaşları artık hayli fazla olduğu için ve bunların güçlendirilmeleri konusunda da geçtiğimiz hafta itibariyle yapılan açıklamalarda maalesef durma noktasına gelindiğini bildiğimiz için dönüp rotayı yeniden bir oraya çevirelim istemiştim bugün. O nedenle Mehmet Necdet, Yer Bilim Mühendisleri Odası Başkanı konuğumuz olsun istemiştim. Ve onunla bunları konuşalım. Yani altı Şubat'ta sayısız, altı Şubat'la birlikte sayısız yayın yaptım. Hem bu ülkeden hem Türkiye'den pek çok uzmanla ve onların bu bölgeyle ilgili öngörüleri bizi paniğe e, kapıl, biz paniğe kapılalım diye değil, tam tersine hazırlıklı olabilelim diyeydi. Aradan geçen yirmi iki ayda peki bu olabildi mi? Birazcık bunu konuşmaktı amacım. Bir de rapor hazırlandığını biliyorum. Ancak o rapor halen tamamlanamadı. Önemli de buluyorum. M T A'nın, Maden Tetkik Arama'nın burada hazırladığı bir rapor. Denizleri kapsamamakla birlikte karada yapılan bir çalışma. Dolayısıyla hani tüm bunları alt alta koyduğumuzda ne durumda olduğumuzu şöyle bir röntgenini çekip üzerine konuşmakta amacım. Başarılı olabilecek miyiz? Umarım olacağız. <laughs> Ve Mehmet Necdet'le konuşacağız. Peki sorayım rejiye, nedir durumumuz? Bağlantıyı sağlayabildik mi? Yoksa bugün aksiliklere yenik düştük diyerek böyle mi tamamlayacağız yayını? Peki şöyle yapalım. Ee, şöyle yapalım. Ee, Başbakanın açıklamalarını e, yeniden görebiliyorsak, Ruşen Karakaya'nın açıklamalarını yeniden görebiliyorsak bir Adıyaman'a e, az önce peki. Ee, bir taraftan Adıyaman'da gözümüz kulağımız, diğer taraftan da burada olup bitenleri takibe çalışıyoruz diyerek yayını e, yürütüyordum. Belli ki teknik bir sıkıntı yaşıyoruz ve belli ki Mehmet Necdet'i stüdyoda ağırlayamadığımız gibi bağlantı yoluyla da bugün konuk edemeyeceğiz gibi görünüyor. Doğru mu arkadaşlarım? Sizden teyidini alayım. Ona göre artık e, peki. Bugün böyle bir günümüzmüş diyeceğiz. Bazen e, zorlarsınız, zorlarsınız bütün imkanları ama olmayacağı varsa da olmaz. E, tam olarak bunu yaşıyoruz aslında. E, bir e, bir e, kısacık mola verelim. Şansımızı son bir kez zorlayalım. Ardından devam edemezsek veda edeceğiz demektir.
Gece uyumayan hesap Albank'ta. Albank Modern Hesap'la yatırımlarınız geceleri uyumuyor, değerine değer katıyor. Modern hesapta bulunan paranız gecelik mevduatta değerlenirken her sabah tüm bakiyeniz vadesiz hesabınıza aktarılıyor. Albank, yeni bankacılık anlayışıyla hayatınızın her anında.
Bostuna evinizi kurar, Bostuna yuvanızı kurar, Bostuna hayata renk katar, Bostuna.
Q R kod, fatura ödeme, yedi yirmi dört para transferi, güzel. Kolay, hızlı ve güvenilir mobil bankacılık uygulaması. West Notifier. West Notifier'ın altını çiziyoruz. Güzel. Üstelik bu uygulama en iyi mobil bankacılık ne? En iyi mobil bankacılık uygulaması ödülünü de almış. Vay be! Görün ben Nazlı, memleketimde neler yapılır. Vallahi büyük başarı ha. Gurur duydum ha. E hiç haberimiz olmadı ya bizim bundan. Zaten nasıl haberimiz olsun? Reklamı daha yeni çekiyoruz, öyle değil mi? E, ilk ben duymuş oldum. Güzel oldu. Ben Nazlı bak, ülkeme teknolojiyi getiren, insanımızı yeniliklerle buluşturan, herkesten gurur duymacında ne yapacaksın ya? Söyle bana ben Nazlı. Konuşma Nazlı, sen anca zaten ya kafanı sallan ya fırçanı sallan Nazlı. Bravo. Anca ben konuşayım burada, tamam Nazlı, vallahi usandım, yeter. Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Set hazır.
Teşekkürler. Tamam geldim. Bankacılık işlemlerinde çok mu zaman kaybettiğini düşünüyorsun? Ne hissettiğini iyi bilirim. Gel birlikte Credit West Bank'ın mobil bankacılık uygulaması West Notify ile tanışalım. İşte karşınızda tüm bankacılık işlemlerinizi cebinize taşıyan West Notify. yedi yirmi dört para transferini gece gündüz hafta sonu demeden kolayca yapabilirsiniz. İster kurumsal ister bireysel tüm hesap hareketlerinizi ve bakiyelerinizi görüntüleyebilirsiniz. Q R kod ile kartın yanında olmadan da bankamatikten kolayca işlem yapabilirsin. Döviz alım satım ve kur takibini kolaylıkla yapabilir, istediğiniz oranlara geldiği zaman sizi uyarması için alarm kurabilirsiniz. Ve şubeden gerçekleştirebildiğin tüm bankacılık işlemlerinin fazlasını kolaylıkla halledebilirsin. Sen de benim gibi West Notifier'ı telefonuna yükle ve zamanın tadını çıkar.
Sevgili gençler, yaşam başarısının ilk adımı seçeceğiniz üniversitedir. Sizi Kıbrıs'ın genç ve dinamik bir üniversitesine davet ediyoruz. Uluslararası Final Üniversitesi, güçlü akademik kadrosu, öğrenci odaklı eğitimi, burs imkanları ve iş garantili bölümleriyle Kıbrıs'ın incisi Girne'de. Geleceğinizi Uluslararası Final Üniversitesi ile belirleyin.
Altyapınız sağlamsa gelecekten korkmayın. Necat Zorlu Limited. kırk iki yıldır Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin altyapısı için çalışıyor. Altyapı ve üst yapı boru sistemlerinden zirai boru sulama sistemlerine kadar geniş ürün yelpazesiyle Necat Zorlu Limited en iyi bildiği işi yapıyor. Orijinal katkısız ham madde kullanımıyla kırk iki yıldır kalitesinden asla taviz vermiyor. Necat Zorlu Limited. Suya yön veren öncü kuruluş.
bin dokuz yüz seksen beş yılında Kıbrıs'ta alçı üretimiyle attığımız ilk adımı boya ve yapı kimyasalları alanında geliştirerek hayalini kurduğumuz global bir firma olmak için her geçen gün yatırımlarımıza devam ediyoruz. Bugün on altı grup olarak bir kamyon, bir alçı taşı ocağıyla sıfırdan başladığımız yolculuğumuzu Kıbrıs'ta on beş fabrikadan oluşan sanayi tesisimizle inşaat ve hızlı tüketim ürünleri sektörlerinde yedi şirketle sürdürüyor. Her yeni günde ülkemize hizmet vermek için yenilikler ve yeni hedeflerle